Aleyna merhaba.
Merhaba.
Melike merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
Bebekle oynuyoruz.
Ne yapıyor bebeğiniz?
Yatıyor.
Yatıyor mu?
Evet.
Aa, yatsın bakalım. Aleyna mı yatırdı?
Evet.
Aleyna konuşsun ya. Aleyna sen mi yatırdın? Evet desene. <laughs> Aleyna sen şarkı öğrendin mi hiç? Biliyor musun şarkı?
Evet.
Hangi şarkıyı biliyorsun?
Hepsini.
Hepsini biliyor. Bebeği yatırırken şarkı söylemiyor mu?
Yok.
Söylemiyor. Melike sen bebeği yatırırken şarkı söylüyor musun?
Yok.
Niye?
Kendisi uyuyor. Yatırdığında.
Ha, öyle yatmaya programlanmış. <laughs> Şarkı söyleyecek misiniz şimdi?
Evet.
Hangi şarkıyı söyleyeceğim? İkinizin bildiği bir şarkıyı söyleyin, beraber söyleyin.
Tuttu fırlattı.
Sen de biliyor musun Aleyna onu? Hadi bebeği kucağına al, sen de ön tarafa gel. Yan yana oturun. Bebeği ortanıza oturtturun. Hı, oturtturun öyle. <laughs> Allah'ım Allah'ım. Hı. Aleyna sen de otur oraya. Hadi bakayım.
Ha, o kendisi duruyor.
Hı, hadi söyleyecek misiniz şarkıyı?
Bırak bırak duruyor.
Hadi. 1, 2, 3. Başlayın bakayım.
Tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstüme çiğnedi. Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla. Tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstüme çiğnedi. Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla. Tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstüme çiğnedi. Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla. Aşkın çabuk söndü, beni papucun ucuyla eze eze geçti gitti, geri sardı. Hep aynı sahneyi oynadık durduk, keyfince arada bir can ama kimsesiz oldu, çok yorulduk. Bir sağa bir sola yalpalandık durduk, onu görünce teslim olduk. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Aa, tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstüme çiğnedi. Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla.
Tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstüne çiğnedi. Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla. Aşkın çabuk söndü. Beni papucuğun ucuyla eze eze geçti gitti. Bir sardı, hep aynı sahneyi oynattık durduk. Keyfimde arada bir can ama sessiz olduk. Çok yorulduk. Bir sağa bir sola yalpalandık durduk. Onu görünce teslim olduk. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Aa, tuttu fırlattı kalbimi. Ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi. Zamanla zamanla.
Teşekkür ederim. Ne güzel söylediniz. Aferin size. Hadi görüşürüz artık. Kapatıyorum. Bebeğinizi yatırın yine. Hadi bay bay. Bay bay yapın.
Bye.